Saçımı boyamaya karar verdim. Seneler sonrası.
Koydum nokta belki son. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen fenomen olacak dolacak yer gelmedi ben
Sevgilinle ne?
Bu defterleri isteyerek kimse almaz ki. Ben anlamadım. Bu defterleri yanlışlıkla alıyorsun. Bu defteri alıyorsun. Çünkü kırtasiyede başka defter olmadığını alıyorsun. Ha bu kalemleri alıyorsan ama işte bu kalemleri alıyorsan ve sürekli derste şu kız sen misin dersteki? Sana soruyorum. Lütfen o kız olma şu. Başlık koy. Mavi alt başlık. Alt başlığın alt başlığı. Kurşun kalem yazıyor yazıyor. Önemli not. Durakta otobüs beklerken Kaan'ın arabası görürsün. Benim arabam yok ki. Görürsün ve durağa dur babanın camini. <laughs> Okey. Açar ve atla götürem seni. Der senin de yüzün kızarır sen de. Wow. Dersin olur arabası versin sen. Hoşlandığını bellidir ve elini bir anda.
Bitireceğim.
Çok güzel bir bitiriş. Güzel, çok güzel. Perfect. Şimdi bir dakika, çıplak insanlar yok değil mi? Bu önemli bir şey. Yokmuş. What the fuck? Benim de bir tane böyle bir kara tahtam var. Şurada duruyor. Her yayına başlamadan önce yazıyorum ben de. Stream zamanı. The Weeknd mi?
Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Nasılsınız? Eyvallah. Sofya'yı inanılmaz bir şekilde prankliyoruz bugün arkadaşlar. Sofya'ya aldatma şakası yapacağız.
Gülmeyin lütfen.
Neyse arkadaşlar, İrem'i Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ariana Grande'ye çok benzediği için burada biraz böyle popülerlik
Abi niye sürekli gülüyoruz? Niye sürekli gülüyoruz? Gülmek istemiyorum artık. Gülmek 6 adet iş çamaşırı koyacaklarmış. Kapıdan yatak odasına kadar. Böyle bir plan yapmışlar. Üst üste 2 tane iş çamaşırı giyen kızla aldattım.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
RP bu galiba, inanılmaz.
Çok kötü bitti sonu. Şu emoji varsa inanırım ben. Bir de bu emoji niye var? Öf, yapmasaydım keşke. Hı. Allah. Monka S.
Lucifer. Lucifer! Bu ne? Bu ne orospu çocuğu? After one year of relationship, bu ne? Factory.
Baby, I was sleeping. They came over. I didn't feel.
Ya Çağla, what are you doing Çağla? What are you doing here ya? What are you doing? She's my friend. What are you doing? Go.
Dekolte gelebilir, korkuyorum.
Ananı sikeyim ya.
Baby. Baby, baby, we are pranking, baby. Baby, we are...
It's just a prank bro.
Look, look, there is camera. <laughs> Baby, we are pranking you.
Şakaladık ya, ne bunu? Bunda büyütecek ne var ki? Sadece iki tane kızla yarı çıplak yatakta yatıyordum yani. Sadece şakaydı. Aç kapıyı artık. Şakaymış oğlum ya. Aslında güzel taktik. Aldat ve eve kamera koy, yakalanırsan <laughs> şaka dersin. Kanka şaka, o yüzden çırılçıplaktık komple. Pardon kanka dedim. Bu videoya kaanflix diyeceğim. Kaanflix'e karşısın yola. Bunu ben niye okuyorum? Çok garip oldu. Giderken selam dersen ananı. Dersen de dersin ev o da der birlikte. Gidelim dersen okuyam çok olur da o da eve Sena burada mı şu an? Bu ne lan? Evet. Evet. Evet, evet. Evet. Size canlı yayında Instagram editi yapıyorum.
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
kaanflix ama Rick and Morty karakteri mi? What the fuck? Kumar animesinde de mi oynamışız?
<laughs> Food Loopy, teşekkür ederim. Aşık Bimo. Bayağı hoşuma gitti. Eline sağlık. Çok, çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim. Good shit. Uvu. Uvu aşık.
Dedemle seks hikayeleri.
Bu
Bir gün yakalambaç oynarken yere düştü aniden sen kimsin dedi. Aa kahrolası ihtiyar.
topraklarda doğdum.
Bir dakika, random bir şekilde Ziraat Bankası reklamı atılıyor ve bu Reddit'te 386 upvote mu alıyor?
Bu tarlalarda yürüdüm. Gün doğmadan uyanmayı bu tarlalarda yürüdüm. Tarlalarda doğdum. Bu tarlalarda yürüdüm.
Fellas in Paris. <laughs>
Ladies and gentlemen, life is an experience and it is all about improving no matter what obstacles get in your way. This pole vaulter proves it here because, oh my balls, it looks like this athlete hit his pole on the vault. Seems like he got dicked on the play. His dick.
Ben bir daha, bir daha izlemek istemiyorum. Cockblock. <laughs> Wow. Derin şeyler dönüyor oğlum Discord'da. <laughs> Yep, sex.
En iyi 10 Efsaneler Ligi karakteri. 1. Allah.
Eğer rakamları göremiyorsan, üşütmüşsün, baş ağrın var, uyuman lazım, susamışsın, kısa küt saçlı, beyaz tenli, ince belli, kalın bacaklı, 36-34 numara ayağı olan kız bağımlılığı. Kan şekerin düşmüş. İlaç içtim gerçi de nedense toparlayamadım. Çok kötü video ya. Çok kötü ya. Koala Mansur Yavaş. What the fuck? Tarihi bir an chat. Ve gerçek.
Evet, Yiğit çalıyor.
Bu arada çayını ısıtıyor mikrodalgada.
Demini aldıysa sorun yok.
Yo, direkt koydum.
Demini almadan koyulur mu amına?
<laughs> What the fuck? Ne oluyor oğlum?
Demini almadan koyulur mu amına?
Bu hayvan sabahtan beri herkesin gözünün içine bakıyor.
Tamam, yeter.
Bir lokma veren yok. Benim adım Kenan Esenboğa. Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada. Al afiyet olsun. Yarın akşam gene gel, tamam mı?
Have you seen the baby?
No, I think he got outside.
Da baby. Blok blok.
Polat Alemdar devri başladı. Polat Alemdar, ben Polat Alemdar hissediyorum. Polat Alemdar vermeyeceğim adamdır ben Polat abi.
Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to the heart. Cheri, Cheri lady, do you love is love you. If you can be baby, I will always.